Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir TikTok videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Boğazlarım aşırı derecede ağrıyor arkadaşlar. <clears throat> Ondan dolayı yayın yapamıyorum son günlerdir. Yani zaten videolara böyle son gücümle çıktım iki gündür. Ağrı kesiciyle falan filan artık her neyse. Bugün artık dedim ölüyorum yani. Hani çok daha kötüyüm. TikTok izleyeyim dedim arkadaşlar. <clears throat> Yine Larin'den izliyoruz. Evet, hızlı bir şekilde izleyelim arkadaşlar. <laughs> Yani bilmiyorum. Bu arada kırk beş bin like atmayın. Tamam, bu videoya kırk bin like, daha da az like istiyorum. Çünkü <clears throat> yorgunum ya. Çok efor sağlayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gelmiş geçmiş en iyi Brawl Stars TikTok videoları iki yüz altmış dokuzuncu bölüm. Bakalım nasılmış. Hani iki yüz altmış dokuz olduğuna göre herhalde iyidir. Ne alaka bilmiyorum. Ne oğlum bu olay? <laughs> Pek göremiyorum vallahi.
Terk etmedik mi? Haydi sen bana bana ayrılmak düşer.
Ne diyorsun lan sen?
Recep yine yapmış yapacağını. Vuruşları.
Ne yapıyor lan bu? Harita hazırlıyor. Ha, niye kırmızı lan o? Ha. Ha, bunu nasıl yapmış acaba? Bunu da anlamadım ama güzel de nasıl yaptı bunu bilmiyorum. Abone olana ben çıkıyorum diyor. Ya keşke çıksan ya. Abone olun arkadaşlar belki. Yorum yapana da ben çıkıyorum demiş. Çıkma lan sen. <laughs> Yorgunum. Hey, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Niye ağlıyorsunuz oğlum? Lan beni de üzüyorsunuz bak. Oha lan. Ama daha da hızlı olması lazım. Tamam tamam. Tamam abi, kaçacak o belli yani. Allah Allah. E gelmeyecekler mi onlar? E onlar da oraya giderken öyle mi oldu? Çok güzel bir gerçekten. Mükemmel. <laughs> Arkadaşlar bayağı kötüyüm ya. Boğazım acıyor. Ben de elimde saydım. Ne yapıyorsun lan? Ya bu, bu kurgu yani, hani ne yapıyorsunuz oğlum? Karakter dilenen ben. Supercell. <laughs> Veriyor mu bari? Arkadaş nedir? Uğruna her şey yapabileceğin kişidir. Vay be. Ölmüş ama ne oluyor? Pek bir şey anlamıyorum ben arkadaşlar. Öyle izliyorum. We go big a. Tamam, senin de kalbin kırıldı, anlıyoruz da yani ne bu atar gider. Biliyorduk.
In Ne oluyor lan? Tamam, bunlar eskidi ama. Bence biz bunu değil arkadaşlar, şeyi izleyelim ya. Bir önceki günü izleyelim. Çünkü bu derleme galiba. Bunlar herhalde yeni olanlar. Hadi bakalım ne oluyor? Atlayın lan. Atlayın lan. Bir atlayamadı, niye öyle oldu? <laughs> Vay be.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince.
Beleş yemek. Takımın birinci olmuş abi. Ne, ne bu şekiller ya? Olabilir öyle şeyler. Ben mi anlamıyorum ya? Bugün ben biraz gerizekalıyım bilmiyorum arkadaşlar. Lan. Ee, öyle bir şey yok. O kadar Mortis'e dalıp sen şey Mike'a dalıp bir Mortis'i alamazsın bu arada. Biz denedik onu, olmuyor. Ne yapıyorsun lan? O da oradan attı. Dışlanan bo. Ee, <laughs> sonuç. Ne yapacaksın? Arkadaşların geldi. Piper yalnız bir şey yapamaz oradan.
Mortis ile Lord Enzel'i karıştırsak ne olur?
Niye karıştırıyoruz abi Mortis ile Lord Enzel'i ya? Neyse karıştırın. Ha. Anladım. Gözümde nezle mi oldu arkadaş? Anlamıyorum. Gözüm görmüyor ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Hasbinallah ya. Ben sinirlendim şu an ha. Devam devam devam. Bana böyle gerçek bir win göster, anladın mı? Gerçek bir oyunculuk işte bu. Tamam. Hadi oğlum yaparsın. Yap lan, helal. Tamam, ne gülüyorsunuz yani? Olabilir öyle şeyler. Tamam, iyi iyi iyi. O hareketi herkes yapar. Larin'i izleyen kraldır demiş. O an Larin.
Sen eskiden böyle fazla konuşmazdın.
Ben pek anlamıyorum şu an ya. <laughs> Öyle izliyorum arkadaşlar. Çok şeyim yani, yorgunum.
Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuş.
Kes onu, kes. Lan. Gol. <clears throat> Ne yapıyorsunuz abi? Ha, zıplıyorsunuz falan. Değişiyorsunuz falan. Ama tam oturmamış gibi. Bunların daha profesyonellerini yapanlar var. Evet, yavaştan da bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Daha fazla TikTok istemiyorsunuzdur belki, bilmiyorum ama ben çok kötüyüm ya. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Yarın inşallah kendime geleceğim. Bay bay. Hastaneye gidiyorum bugün net.